Merhaba arkadaşlar. Kimyasal denge konusuna dengenin şartlarıyla devam ediyoruz. Dengenin oluşabilmesi için sıcaklık sabit olmalı, kapalı bir kap olmalı ve tepkimedeki tüm maddelerden var olmalı. Yani tepkimeye giren maddeler tükenmemeli arkadaşlar. Bu şekilde ifade edilir. Yani tepkimede her maddeden denge anında var olacak ki denge olsun. yüzde yüz diğer ürüne dönüşülmeyecek. Niçin denge? Arkadaşlar tepkimeler minimum enerji ve maksimum düzensizlikte bulunmak isterler arkadaşlar. Minimum enerji ile maksimum düzensizlikte zıt yönlerde ise tepkime dengede olur. Yani ikisi de aynı yönlü olursa tepkime ya tamamıyla gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Ee, minimum enerji ile maksimum düzensizlik birbirinin zıttı iki durumdur diye ifade edebiliriz. Sorularla daha da açıklamaya çalışacağız. Şimdi örneğimizde görülmüş, görüldüğü üzere arkadaşlar ısı ne tarafta? Ürünler tarafında değil mi? Her zaman arkadaşlar minimum enerji ısının olduğu tarafa doğrudur. O zaman burada ne olacak? Ürünlere doğrudur diyeceğiz arkadaşlar minimum enerji için. Bir üst taraftaki cümlede ne demiştik paragrafta? Maksimum düzensizlikle minimum enerji birbirinin zıttı yönlerdedir demiştik. Isı bu taraftaysa o zaman maksimum düzensizlik de girenler tarafına olacak. Bir de maksimum düzensizliği şöyle de hatırlatabiliriz arkadaşlar. E, girenlerde toplamda bir artı üçten toplam dört mol madde var. Ürünlerde ise iki artı birden üç mol ürün var. Burada üç mol ürün var. Burada dört mol madde var arkadaşlar. Şöyle diyelim. Maksimum düzensizlik hep mol sayısının fazla olduğu tarafa doğrudur. O zaman maksimum düzensizliği de şöyle diyebiliriz. Girenler tarafına doğrudur arkadaşlar. Maksimum düzensizlik. Minimum enerjisi ise ürünlere doğrudur. Devam ediyoruz. Arkadaşlar gazlar sıvılara göre daha düzensizdir. Biliyorsunuz hani katı hal en düzenli halde, gaza doğru düzensizlik ne oluyordu? Artıyordu. Sıvılar katılara göre daha düzensiz. Evet. En düzenlisi katıydı çünkü. Bir katı sıvı içerisinde çözünürse düzensizliği ne olur? Artar arkadaşlar. Bileşik element molekülüne göre atom düzensizliği artar arkadaşlar. Bileşikten element molekülüne doğru atom düzensizliği ne olur? Artar. Bir gaz sıvıda çözünürse düzensizliği azalır arkadaşlar. Çünkü gazdan sıvıya geçtiğinde ne olacak? Daha düzenli bir yapı haline gelmiş olacak arkadaşlar. Hem minimum enerji hem de maksimum düzensizlik ürüne doğru ise tepkime dengede olma olasılığı çok zayıftır. Bu tür tepkimeler arkadaşlar gerçekleşir. Örnekte görüldüğü üzere arkadaşlar bir mol X ile iki mol Y tepkimeye girmiş.
iki W iki de M gazı oluşmuş ve ısı açığa çıkmış. Burada görüldüğü üzere arkadaşlar ısı ne tarafta? Ürünler tarafında, yani minimum enerji ürünler tarafına doğru. Maksimum düzensizliğe baktığımda ise burada üç mol madde var. Burada dört mol madde var. Maksimum düzensizlik de ürünlere doğru. İkisi de aynı yönlü olduğunda tepkime burada yüzde yüz gerçekleşiyor çünkü. İkisi birbirinin zıttı olduğu durumlarda denge anından söz ediyorduk arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirtebilirim. Şu örnekte ise arkadaşlar hem minimum enerji hem de maksimum düzensizlik girenler tarafında ise tepkime dengede olma olasılığı çok zayıftır. Bu tür tepkimeler genel olarak gerçekleşmez diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar girenlerde kaç mol madde var? beş mol madde var. Ürünlerde ise üç mol madde var. Isı da girenler tarafında. Hem maksimum düzensizlik hem de minimum enerji ikisi de aynı tarafa doğru ve girenler tarafına doğruysa bu tür tepkimeler gerçekleşmez diyoruz gençler. E, neden gerçekleşmez? Şundan dolayı gerçekleşmez arkadaşlar. Maksimum düzensizlikle minimum enerji e, aynı yönde ve girenler tarafındaysa e, üründe mol sayısı artmıyor. Düzensizlik de artmıyor. Düzensizlik girenlerde daha fazla olduğu için ne olmaz? Tepkimemiz gerçekleşmez diyoruz. Şimdi de mekanizmalı bir denge tepkimesinden bahsedelim. Denge bağıntısına değinelim arkadaşlar. Şimdi bize bir yavaş basamak bir de hızlı basamak ne yapılmış? Verilmiş arkadaşlar. Yavaş basamak ve hızlı basamak verilmiş. Daha önceki derslerde e, hızı öğrenmişsinizdir tepkime hızını. Tepkime hızı her zaman yavaş basamağa göre bağıntısını yazıyorduk. Ama dengede bu olay net tepkimeye göre yazılacak. Net tepkimeye göre yazıldığından dolayı bu iki tepkimeyi alt tarafta taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsak ikisini yeniden yazdık. S O iki artı flor F iki, karşı tarafta S O iki F artı flor yavaş. Bir de S O iki ve flor karşı tarafta S O F iki, S O iki F hızlı basamak. Bu ikisini taraf tarafa toplarsak gençler benzer ifadeler birbirine götürecek. Üst taraftaki F gazı ürünler kısmındaki ile girenler kısmındaki ikinci tepkimedeki flor gazları birbirini ne yaptı? Götürdü. Sonra taraf tarafa toplarsam iki tane S O iki artı flor gazı, e, S O ikiden S O iki F'den de iki tane var. Bu şekilde net tepkimeyi ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Bu bizim net tepkimemiz.
E biliyorsunuz ki denge bağıntısı net tepkimeye göre yazılıyordu arkadaşlar. Denge bağıntısına katı ve sıvılar yazılmıyordu. Sudalar, çözeltiler ve yani gazlar yazılıyordu. Bundan dolayı ürünlerde ne var? S O iki F. S O iki F'nin nesi? İkinci derece kuvveti. Neden? Katsayısı iki var. A, e, bölü girenlerde ise S O ikinin ikinci derece kuvveti çarpı F iki şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Denge bağıntımız bu şekilde yazılıyor. Birden çok mekanizmalı tepkimelerde bu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hız bağıntısı ne demiştik? Yavaş basamağa göre yazılırken denge tepkimesi, denge bağıntısı net tepkimeye göre yazılır. Şimdi biraz da soru çözümlerinden bahsedelim denge ile ilgili. Arkadaşlar denge tepkimeleri yüzde yüz gerçekleşmez. Bu nedenle problem çözülürken tepkimenin altına başlangıç tepkime denge veya e, ben şöyle de bazı sorularda kısaca şunu da yazabiliyorum. B D D diyorum. Başlangıç değişim denge veya başlangıç tepkime denge diye de yazabilirsiniz. E, bu üçlüyü yazıyorum. Ondan sonra verilenlere göre soruyu çözmeye devam ediyorum arkadaşlar. Örnek üzerinden ilerleyelim. Mesela bu soruda bize ne verilmiş? iki litrelik bir kapta sıfır virgül altı mol N iki ve sıfır virgül sekiz mol H iki ile başlayan tepkime sıfır virgül dört mol N H üç oluşunca dengeye ulaşıyormuş. Buna göre K C denge bağıntısını cevaplayınız, cevaplayınız demiş arkadaşlar. Burada öncelikle biz reaksiyonumuzu yazmamızı istiyorlar. Reaksiyonu öncelikle bir yazalım. Reaksiyon yazılırken N iki ile H iki girip N H üç oluşacak değil mi? Arkadaşlar bu amonyak oluşum bağıntısı denge, e, reaksiyonunu adımız gibi bilmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle belirteceğim. N iki ile H iki tepkimeye girecek. N H üç oluşacak değil mi? N H üç. Arkadaşlar girenlerde N iki var. Ürünlerde ise N var. O zaman katsayılarını ne yapmam lazım? Eşitlemem lazım. O zaman bunun katsayısını iki yazarsam iki N oluştu. Tamam, problem yok. Şimdi ürünler tarafında ise iki çarpı üçten altı tane hidrojen var. Burada H iki olarak verilmiş. O zaman H ikinin de katsayısına ne yazacağız? üç yazacağız. Bu şekilde biz e, reaksiyonumuzu bulmuş olduk. Katsayılarını ne yapmış olduk? Eşitlemiş olduk. Bu şekilde sorunun çözümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bize başlangıçta sıfır virgül altı mol N iki verilmiş. sıfır virgül altı mol başlangıç. H ikiden ise sıfır virgül sekiz mol verilmiş. sıfır virgül sekiz altına yazdık. N H üçten ise yok. Bunu da çizik attık.
Tepkime sonucunda sıfır virgül dört mol N H üç oluşacakmış. Arkadaşlar tepkime anında e, tepkime sonucunda sıfır virgül dört mol N H üç oluşacakmış ya. Şuraya direkt sıfır virgül üçü gelip e, sıfır virgül dördü gelip buraya yazabiliriz. sıfır virgül dört mol N H üç oluşacakmış. E, arkadaşlar şöyle söylüyoruz. Katsayısı iki olandan sıfır virgül dört oluşuyorsa katsayısı üç olandan katsayıları orantılı olarak ne olacak? Azalma, artma olacak. E, buraya sıfır virgül dörde gelip tepkime anında oluşan madde olduğu için tepkime yerine gelip yazabilir, yazabiliriz bu e, verilen kütle molarite molü. Katsayısı iki olandan sıfır virgül dört oluşuyorsa katsayısı üç olandan sıfır virgül altı ne olur? Azalır arkadaşlar. sıfır virgül altı azalacak. Katsayısı bir olandan da sıfır virgül iki mol azalmış olacak. Şuradan da ne yapıyoruz? Denge anını geçiyoruz arkadaşlar. Çıkartırsak sıfır virgül altıdan sıfır virgül iki çıkartırsak sıfır virgül dört, sıfır virgül sekizden sıfır virgül altı çıkartırsak sıfır virgül iki, sıfır virgül dörtten zaten direkt sıfır virgül dört çünkü başlangıçta mol sayısı yoktu arkadaşlar. Denge anındaki her bir maddenin mol sayısını bulmuş olduk. Bizim kabımız kaç litrelik bir kaptı? iki litrelik bir kaptı. Arkadaşlar denge bağıntısına derişim yazıldığı için, yani mol bölü litreler yazıldığı için ne yapıyorum? Litreye de e, molü litreye bölerek yani derişimini bulmuş oluyorum. Her bir mol sayısını iki litreye ne yapıyorum? Bölüyorum. Çünkü iki litrelik bir kap. sıfır virgül dört bölü iki, sıfır virgül iki bölü iki, sıfır virgül dört bölü iki. Bu şekilde ne yaptık? Denge anındaki maddelerin e, derişimlerini bulmuş olduk. Onu da geldik arkadaşlar. Denge bağıntısını da yerine yazdık. Denge bağıntısını zaten yazılışını öğrenmiştik. N H üçün ikinci derece kuvveti N iki bölü N iki çarpı H ikinin üçüncü derece kuvveti olarak yerine yazdığımızda buradan arkadaşlar iki yüz litre kare bölü mol kare olarak bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde ifade edilebilir. Burası matematiksel ifadeler. Arkadaşlar bir sorumuz daha var. Bu soruya da bakalım. dört litrelik bir kapta sıfır virgül dört mol karbon monoksit ve sıfır virgül üç mol O iki ile başlayan, burada bize reaksiyonu direkt vermiş. Tepkimesi dengeye ulaştığında oksijenin molü sıfır virgül iki mol olduğuna göre, denge anında oksijenin molü sıfır virgül iki mol olduğuna göre denge sabiti kaçtır diyor. B şıkkında da yüzde verim kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Reaksiyonu yeniden ne yapıyoruz? Altta gösteriyoruz, yazıyoruz ve başlangıç tepkime denge şeklinde ne yapıyoruz? Bu üçlemi unutmayalım. Soruları çözerken bu şekilde çözeceğiz. sıfır virgül dört mol karbon monoksit verilmişti başlangıçta. sıfır virgül üç mol de oksijen verilmişti. Başlangıçta karbondioksit yok. Dengeye ulaştığında ne diyor? Oksijenin molü sıfır virgül iki mol olduğuna göre, denge anında sıfır virgül iki mol olduğuna göre oksijenin mol sayısı denge anında sıfır virgül iki olduğuna göre ne olması lazım? sıfır virgül bir azalması lazım. Başlangıçta sıfır virgül üç vardı. Katsayısı bir olandan sıfır virgül bir azalıyorsa katsayısı iki olandan da ne olur? sıfır virgül iki azalır. Denge anında sıfır virgül iki mol olmuş olur.
Karbondioksit gazından ise arkadaşlar katsayısı iki olduğu için sıfır virgül iki mol oluşmuş olacak. Her bir maddenin mol sayısını bulmuş oldum. Kapalı kabımız dört litrelik bir kaptı. dört litreyi de her bir maddenin mol sayısını dört litreye bölerek denge tepkimesinde denge bağıntısında yerine yazdık. Buradan da arkadaşlar sıfır virgül iki bölü dört, sıfır virgül iki bölü dört, sıfır virgül iki bölü dörtten sıfır virgül sıfır beş molarite çıkar. sıfır virgül sıfır beş çarpı sıfır virgül sıfır beşin ikinci derece kuvveti olarak çıkar. Burada gerekli işlemler yapılınca da arkadaşlar cevabımız yirmi litre bölü yirmi litre çıkıyor. Şöyle gösterecek olursam bu benzer ifadeler birbirini götürür. sıfır virgül sıfır beş demek beş bölü yüz demek. Yukarıya atarsam da yüz bölü beş olur. Buradan da yirmi çıkar arkadaşlar denge sabitimiz. B şıkkında ne diyordu bize? B şıkkında ise bizden verim olarak yüzde kaçtır diye sormuştu arkadaşlar. Verimi de şu şekilde hesaplayacağız. Arkadaşlar verim hesaplanırken teorikte elde edilebilecek maksimum ürün ile orantılanır. Karbondioksit gazı erken biteceğinden, karbon monoksit gazı erken biteceğinden sınırlayıcı maddedir. Karbon monoksit gazının miktarı önemli burada. Karbon monokside göre maksimum sıfır virgül sıfır dört mol karbondioksit oluşur. Oluşan ise sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül iki mol. O halde yüzde verim kaçtır arkadaşlar? Yüzde verim yüzde ellidir arkadaşlar. Neden yüzde ellidir? Ee, şöyledir. Başlangıçta sıfır virgül dört mol karbondioksit vardı, karbon monoksit vardı. En fazla sıfır virgül dört mol karbondioksit oluşacak. Ama bizim denge anında sıfır virgül iki mol e, karbon monoksit olduğu için sıfır virgül iki mol de karbondioksit oluşmuş. Bundan dolayı verimimiz yüzde ellidir. Bu şekilde cevaplamış oluyoruz. Bir sonraki dersimizde soru çözümlerine devam edeceğiz.